Herkese hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz köydeyim. Bir 10-15 gün oldu. Yukarıdaki evle işlerimiz devam ediyor tadilatıyla ilgili. Yani çoğu bitti zaten, biliyorsunuz siz de. Ben banyoya ağırlık verdim. Banyoyu bitirmenin peşindeyim. Daha sonra işte biliyorsunuz mutfağımız gelecek. Yerini falan hazırlamıştık. Temizlemiştik. Ondan sonra şimdi banyonun dolabını da asmıştım zaten, biliyorsunuz, kurmuştuk. Şimdi banyonun musluklarını falan takacağım. Onları hazırlayacağım. Çok yakın bir zamanda mutfağımız da gelecek inşallah. Dolaplar yapılmış da kapakları kalmış sadece. Kapakları membran olduğu için başka bir yer yapıyor onu. Bu böyledir zaten genel olarak. Farklı bir kapak firmaları vardır. Onlar yapar. Şimdi ben muslukları takayım. Ondan sonra bu arada da balkonumuzun çalışması da devam ediyor. Ustalar çalışıyor zaten. Duyuyorsunuzdur da sesi, tak tak tak. Çekiç sesleri geliyor. Şimdi muslukları alayım. Başlayalım. Musluklarımız buradaydı zaten. Evet, musluklarımız da şunlar. Şimdi şu var. Şurada boruları var. Bu da lavabonun gideri için. Şimdi bunları takalım, hazırlayalım bir yandan. Yani amaç ben de buradayken hani elimden geldiği kadarıyla yardımcı olayım. Bir an önce bitsin. Bunu temenni ediyoruz. Size ustaları da göstereyim, balkonu da göstereyim. Evet, ustalarımız da balkon bu şekilde.
Bir torbada tozu al o şeyi. Tamam mı? Sıkıntı yok. Ay canımın ciğeri oldu.
Yani balkon buradan böyle şuraya kadar, evin bitişine kadar uzayacak. Bu arada şu bahçemizi de büyüteceğiz aşağı doğru, biliyorsunuz. 3 tane fındık ocağını kestik oradan. Çok güzel olacak inşallah. Bugün de hava o kadar güzel ki, güneşli.
Havaya bak havaya. Ulan böyle kimsenin nüfusu yok ya.
Babam da diyor havaya bak havaya. Fırtınanın tabii keyfi yerinde gene. Fırtına! Bu arada abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim kanalıma. Şimdi bizim işimiz var. Biz şimdi işimize bakalım. Kolay gelsin Ali abi.
Sağ ol gülüm, sağ ol, var ol, sen ol.
Bitirmişsin ya, bitmiş.
Hızlı çalışık değil mi?
He.
Nasıl, iyi olmamış mı?
Olmuş olmuş.
Çalışıyoruz be.
Yapıyorsun bu işi Ali abi.
Oo, bizim işimiz bu ya. Bize sıkıntı yok.
Ben şimdi devam edeyim, banyonun musluklarını takalım.
Evet arkadaşlar, ben takımımı hazırladım. Bir pense bir tornavida yeterli. Şimdi şu giderini takacağız. Sonra musluğunu takacağım. Sonra da şu sıcak soğuk su hortumlarını takacağım. Şurada da lastikleri var. İlk şu giderini hemen takalım. En basit, en kolayı bu. Yani banyoyu daha önce paylaştığımda dar falan demiştiniz de dar değil. Bakın şöyle daha iyi anlarsınız. Hani videodan şey çıkıyor. Ya çok da geniş değil. Ama hani yorumlara okudum. Böyle çok dar falan yazmışlar da. Yani bence gayet iyi. Yani yeterli. Tabii bir tık daha büyük olsa daha güzel olurdu. Yani hedefim işte gitmeden şurayı bitirip yani ev tamamen bitsin öyle gitmek. Yani annem babam uğraşmasın. Hani ben de onlara yardımcı olayım. Şu alttan sokacaktık bunu. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle lastiğini takalım. Lastiğini iyi oturtmamız lazım ki su kaçırmasın. Tamamdır. Evet, gayet sağlam oldu. Zaten kapıları ve parkesi kaldı. Geri kalanlar artık işte bu tarz işler. Musluktur. İşte ıvır zıvır. Şu da musluğumuz. Hani bunu iyi takmamız lazım. Şurada lastikleri var, vidaları var. Şurada da musluk giderleri.
Bunları buraya sıkacağız. Anahtarı bulamadım. Ama bununla da işimi görürüm. Yani Batum'a gittik. O kadar çok yağmur yemişim ki. Yani 2 gündür böyle başım ağrıyor soğuktan. Yağmurdan. Ya ben hayatımda öyle bir yağmur görmedim yani Gürcistan'daki gibi. Şansıma da ertesi gün falan çok güzeldi hava orada. Tamam. Şimdi bunları sıktık. Şimdi asıl iş lastikleri. Şu lastiğini de takalım. Şurada kelepçesi var tabii ki. Onu da alttan sıkacağız. Şöyle oturtalım. İlk bu, sonra bu. Şöyle güzel bir şekilde oturtmamız lazım, yoksa su kaçırır. Ona dikkat etmemiz lazım. Şu alttaki vidasını da takalım. Bunun için altına yatmam lazım. Çünkü gözükmüyor. Ya da şöyle de yapabiliriz. Zaten biz bu musluğu daha silikonlamadık. Şöyle yapalım. Daha sağlam olsun. Şöyle. Bu şekilde daha rahat oturturuz bunu. Şöyle yapalım. Yönünü de ayarlayalım. Sonra ters çevireceğiz. Şöyle. Evet. Böyle daha rahat yapacağız. Daha silikonlayacağım ben bunu. Oynamaması lazım çünkü. Şöyle sıkacağız bunu.
Bunu iyi oturtturmazsak su kaçırıyor. Şöyle yapalım. Yandan lastiğine de bakıyorum. Evet. Çok güzel oldu şimdi. Birazcık sıkacağım. Sonra onları güçlendireceğim tabii ben. Anahtar bulmam lazım. Şöyle bir tık daha sıkalım. Yani buna bir usta çağırsa babam şimdi 300-400 milyon para alır şunu takmaya. Sıkıyoruz ama bir kontrol edelim bakalım. Lastik çıktı mı çıkmadı mı? Evet. Şöyle birazcık daha sıkayım. Evet, gayet iyi şu an. Bu şekilde sıkabilirim. Yani böyle ıvır zıvır işler insanı daha çok yoruyor. Yani daha çok uğraştırıyor. İşte ben de onları halletmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Çok da sağlam oldu. Şimdi bakalım. Evet. Musluğumuzu taktık. Gayet de sağlam oldu. Şunu birazcık daha sıkalım. Şöyle. Bence oldu arkadaşlar. Sizce oldu mu? Size de bir göstereyim.
Evet, musluğumuz sapasağlam oldu. Giderini de taktım. Banyoda bir daha göstereyim şöyle. Evet, şimdi banyo dolabımız hazır. Şu an tamamen bitti. Sonra klozeti koyacağız. Şofbenin musluk giderlerini takacağız. Ondan sonra banyoyla işimiz bitmiş olacak. Hazır olacak. Ama şu lavaboyu tabii ki silikonlamam lazım. Bunu yapıştırmam lazım. Şu an sabit ama yapışkanlı değil. Yapıştıracağız onu da, hazırlayacağız. Tabii en son iş o. Şu an onun acelesi yok. Şu an acil olanlar işte klozeti koyacağım. Dediğim gibi şofbenin parçalarını koyacağım. Ya siz de evde böyle işiniz olduğunda hemen yani bir tornavidayla yapabilirsiniz. Usta çağırmanıza hiç gerek yok. Basit ve kolay bir şey. Evet arkadaşlar, gittim ben silikon aldım hemen. Şöyle. Sonraya bırakmayayım dedim. Hemen halledeyim. Çıksın aradan. Şimdi bunu silikonlayacağız. Sonra banyoyla işimiz bitmiş olacak. Bir keseyim şunun ağzını. Normalde bunun tabancası da oluyordu. Ya 20 liralık şeye 150 milyon para <laughs> istiyorlar ya. Yani bura o kadar pahalı ki. Ben de dedim şöyle sıkarım zaten ben bunu. Hani devamlı kullandığım şey. İşimden dolayı da kullanıyorum zaten ben bunu. <clears throat> Şimdi şöyle ters çevireceğim bunu tekrardan. Güzel bir şekilde silikonlayacağız. Şöyle yapalım. Evet. Düşürmeyelim de ama hemen kırılır. Şimdi şunu silikonlayalım şöyle. Birazcık da baskı uygulamam lazım.
Bir tık daha açalım. Şöyle ağzını biraz daha açacağım ki daha çok aksın. Şu tarafa da sıkacağım şimdi bunu. Evet. Buraya sıktık. Buraya da sıktık. Şimdi ters çevireceğiz. Bir de arka kısmına sıkacağız. Sonra da hazır. Hatta şuralara bile sıkabiliriz yani. Duvara gelen kısımlara. Biraz daha açalım bayağı. Bunu tabanca niyetine kullanıyoruz. Evet. Şu an hazır. Şimdi elimizi değdirmeden şöyle çevirelim. Evet. Şöyle. Şimdi şu kısımlara da sıkacağım. Şunu biraz daha açayım. Yani köy çok pahalı. İnanılmaz pahalı her şey burada. Buna da bastırmak biraz güç istiyor. Evet. Şimdi tek dokunuş yapacağız buna böyle. İkincisini yaparsak bulaşır hep. Bunu da şu aralara şöyle yedirebiliriz. Nerede kaldık? Şurada. Bunu da bu tarafa sürelim.
Amaç arkaya su kaçmasın buradan. Evet. Evet. Şimdi hazır. Kurusun. İşlemimiz tamam. Şöyle bir sileyim. Çünkü silikon hemen silmemiz lazım, yoksa simsiyah iz bırakıyor. Evet, gayet iyi oldu. Birkaç saate zaten kurur. Şöyle biraz bastırayım. Evet. Duvar yaptık zaten. Tamam. Şu an hazır. Şöyle göstereyim son bir defa daha. Silikonladık. Şu an her şey hazır. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki işim benim şu an için bitti. Dediğim gibi daha sonra takacağız şeylerini, lavabolarını, işte klozeti, şofbeni, musluklarını. Bunlara daha sonra devam edeceğiz. Şimdi farklı bir işim var, dışarıda işim var. Onları halledeyim. Çünkü babam tek başına uğraşıyor. Ona bir yardımcı olayım. Sonra buraya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.